Merhaba çocuklar. This, these, that ve those'u tekrar ettik. Yine bir etkinlikle hatırlamanızı istiyorum. This is neydi? Yakında bakın. Görsellerle daha güzel oturur. Yakında bir tane ve değiyor, gördünüz mü? This is a zebra. Tekil olduğunu unutma. This is a zebra. Şimdi yine yakında fakat çoğul, birden fazla. These diyor artık ve cümleyi kurarken are kullanıyor. Zebras, gördünüz mü? These are zebras. Bunlar zebralardır. Şimdi uzakta aslanı gösteriyor. Tek bir aslan var. Uzakta olduğu için ne diyor? That. Tekil olduğu için is. That is a lion. That is a lion. Şimdi yine uzakta fakat birden fazla ne diyecek? Those are lions. Those. Ne kullanıyor artık uzaktaki çoğul için? Those kullanıyor. Tamam, unutmamalıyız. This is yakın. These are yakın çoğul. That is uzak. Those are uzak çoğul. Şu etkinliği birlikte yapalım. This is a computer. Bakın yakında, gördünüz mü? Tekil gösteriyor. Blah blah are pegs. Evet. Ee, yakında mı uzakta mı buradaki askılar için? Uzakta değil mi? Ve birden fazla. Hangisini seçeceksin uzakta ve fazla ise, çoğul ise? Those. Those are pegs. Şimdi number three, board. Evet, yazı tahtasını göstermiş ve uzaktan tekil gösteriyor. Hangisini seçmelisin? Sen bir düşün önce. Uzakta ve tekil, that değil mi? That is a board. That is a board. Number four. Yakında ve çoğul. Sizce hangisini söyleyecek? These. These are chairs. These are chairs. Sandalyelerdir. Poster yakında ve tekil. Ne diyorduk yakında olunca? Hatırla. This is a poster. This is a poster. Evet, uzakta ve tekil ne demek istiyorsunuz? Uzakta ve tekil. That is a cupboard. Cupboard. Çocuklar, bunu cupboard diye okumuyoruz. Cupboard. That is a cupboard. Uzakta ve tekil. Neydi cupboard? Tahta dolap, yani elbise dolabı olabilir. Herhangi bir dolap. Cupboard diyoruz. Evet, this, that, these ve those'u sürekli pratik yaparak, videolarımızı izleyerek lütfen unutmayın.